Merhaba arkadaşlar, ben Akın Tülübaş. Bugün sizlere daha önce hiç anlatmadığım, bu şekilde anlatmadığım bir video yapacağım. Videomuz Aksaray Malaklılarını içeriyor. Birkaç çeşit malaklımız var, birkaç farklı örneğimiz var. İşte en sarkık olanı, en az sarkık olanı, en kalın olanı, en yüksek olanı gibi çeşitli e, özellikleri olan köpeklerimiz üzerinde sizlere bu ırkı tanıtmaya, bu ırkın artılarını ve eksilerini konuşmaya gayret edeceğim. Hadi gidelim şimdi köpeğimizi bahçeye salalım ve hareketlerini izleyelim. Kapatabilirsin. Değerli arkadaşlar, yine kameramansız bir şekilde çalışıyorum. Olsun. Şimdi ilk malaklımızı salacağım. Bu köpek arkadaşlar en sarkık kabul edebileceğimiz örneklerden bir tanesi Türkiye genelinde. Hadi koş. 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 Babası için onu. Gerçekten çok çevik ve çok hızlı bir köpek. Şimdi kamerayı ona doğru çevireceğim. O kamera. Değerli arkadaşlar, şu anda gördüğünüz birinci örneğimiz. Şebelek suratlı. Hadi koş. Hadi oğlum. Hadi koş. Hadi. Hayır. Hayır. Oynamak istiyor tabii benimle ama o öyle bir şansı yok. <laughs> Çünkü video çekiyorum. Birazcık evvela Malaklı'nın hantal bir köpek olmadığını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, köpek bildiğiniz antik köpeklere çok benziyor. Basışları çok düzgün. Alt çizgisi, üst çizgisi, kafa büyüklüğü gövdesine göre e, harika bir köpek. O kadar hızlı ki kamerayla yakalamak bile zor. Bakın arka sarısı, kafa yüksekliğine bakın. Şöyle arka bacaklarına bakın. Çok doğru bir köpek. Genelde malaklar kulaklı olur. Bu köpek kulaksız. Ve kulaksız olmasına rağmen tipik bir malaklı olduğunu bize gösteriyor. Tabii beni rahat bırakmıyor. Hadi oğlum, hadi kuş. Hadi bakayım. Kuş. Kuş. Namussuz seni. Kuş. Seni şarpe suratlı. Kuş lan. Çok sarkık. Ama suratı görüyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz mermi. Arkadaşlar Malaklıların tarihi, ona da değinelim bu arada. Birkaç bin yıllık tarihi var bu köpeğin. Bu köpek sonradan türeme bir köpek değil. Birkaç bin yıllık tarihi var ve çok değerli bir köpek ırkıdır. Ee, batıdaki mastiflerin kuzenidir. Ama mastiflerden türeme değildir arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın karşısındaki köpek bir boz çoban köpeği.
İkisi arasındaki farkı da buradaki videodan görebilirsiniz. Şöyle bakın, aslanı size göstereyim. Bakın kafa yapılarındaki farka bakın. Birisi daha üçgen kafalı ve at ağızlı. Birisi ise daha yuvarlak kafalı ve kısa ağızlı. Sürete bakın maşallah. Şimdi bu tarafa gelmişken bir doğru bir boz örneğiyle devam edeceğim. Bakın hayvanın ağız yapısına bakın. Tam at ağızlı. Ağzının önü kesik ve alt dudakları çok sarkık değil. Belli bir sınıra kadar sarkıklığı kabul ediyoruz. Ancak malaklılarda e, alt dudak veya gergan, gerdan sarkıklığı aradığımız özelliklerden birisi. Zaten adının e, koyulmasına vesile olan kişi Aksaraylı e, rahmetli Ali Baba. Ali Baba'nın oğlu Nevzat Tunçbeden isimli kardeşimiz bu ırka isim vermiştir. Malaklı isimli bir köpeği varmış. Yani malaklı ne demek? Dudaklı, gerdanlı. İşte şurada gördüğünüz köpeğin modelindeki köpektir. Bu doğru bir malaklıdır arkadaşlar. Fiziği de sağlam. Ee, kırışıklık yerleri de doğru. Kırışıklık miktarı da doğru. Bu arada kaka yapıyor. Ben de orada kafa modelini göstereyim. Bakın somak Mastiff kadar kısa değil. Mastiff'ten daha atletik. Yani İngiliz Mastiff'lerinden daha atletik bir hayvan. Bu köpek e, aşırı stoplu da değil, ona dikkat edin. Alın stopu da aşırı değil. Onları birazdan detaylı çekime girdiğimde size anlatmaya gayret edeceğim. Hayvanın genel videosunu size göstermek istiyorum. Bu şekilde genel hal ve hareketlerini. Evet, geniş açıya geçelim birazcık. Hareketlerini de izleyelim. Ya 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 ya. Ya. Ya Malaklı. Bu köpeğin ismini de Malaklı koydum. Malaklı. Gel benim oğlum babası için. Gel benim oğlum babası için. Harika bir köpek arkadaşlar. Çok severek besliyorum bu köpeği. Yakında arkadaşımın çiftliğine gidecek. Damızlık olarak malaklı üretecek. Arkadaşım için toplamda altı tane köpek aldık. Hepsi de buradalar. Aferin benim şebelek oğluma. Evet, doğru bir malaklı örneğini sizlerle sergiliyorum. Sizlere sergiliyorum. Bakın kafa ne kadar büyük gövdeye göre. İşte ırkın özelliklerinden bir tanesi malaklı büyük kafalı olmalıdır. Çok güçlü bir çenesi vardır ve çok güçlü bir gövdesi vardır bu köpeklerin. Bu hayvan e, bireysel olarak da ekstra yakışıklıdır arkadaşlar. Arka ayak yapısı olsun, tüy yapısı olsun. Her şeyi ekstra güzel.
Değerli arkadaşlar, anlatabildiğim kadar anatomisini anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, hayvanın da tabii durmasına bağlı bu. İnşallah kadrajda tamızdır. Arkadaşlar şu mesafede bakın yerden buraya ve buradan buraya olan mesafesi aşağı yukarı eşittir. Yükseklik e, yani şu göğüs ön kemiğini düşünün arkadaşlar. Yüksekliğini buraya ölçtük. Ön göğüs kemiğinden şuradaki sağrının alt kemiğine kadar olan mesafeye baktığımızda, şimdi köpeği tam bir nizami durduralım. Bakın yükseklik uzunun oran, uzunluk oranında bu köpek sallı bir köpek. Irk olarak sallı ve omuz yüksekliği ile kafa uzunluğunu karşılaştırdığınızda yüzde kırk civarındadır. Arkadaşlar bu da çok büyük kafalı demektir. Yani iri kafalı bir köpektir. Artı bu köpeğin tüyü kısadır arkadaşlar. Çok kürklü değildir. Asıl istediğimiz kürk bunun gibi kısa tüylüsüdür. Hatta kızıl, işte ayakları beyaz çorap gibi olan, kara kızıl olan köpekler, örnek veriyorum. Eskiler bilirler, tank, Kırşehirli George dediğimiz köpeklerin renkleri daha revaçtadır. Yani orijinal Malaklıyı bize çağrıştıran renkler onlardır. Tabi bu e, tek renk olmayacak anlamına gelmiyor. Şurada gördüğünüz renkte de olabilir. Bunun haricinde arkadaşlar bu köpekler kas kütlesidir. Yoğun bir kas kütlesine sahiptir daha doğrusu. Yani bir e, batı ırkı bir köpeğe baktığınız zaman, mesela bir Presa Canario, ona göre baktığınızda ya da bir Mastiff'le karşılaştıracak olursak bu köpek yoğunluk olarak onlar gibi yoğundur. E, ama aynı omuz yüksekliğinde örnek veriyorum bir kangal köpeği e, elli elli beş kilo geliyorken aynı omuz yüksekliğinde bir malaklı yetmiş beş kilo ve üstünde, hatta seksen seksen beş kilo olabiliyor. Yani ben seksen santim yükseklikte doksan doksan beş kilo ağırlıkta malaklı gördüm. Yani çok yüksek değil ama o kadar kalın ki o kalınlığından dolayı köpek bir de et. Şimdi bunun haricinde hayvanın kas tutması dışında bir konu daha var. Gövde ile alakalı. Bunu göstermek istiyorum. Gel bakalım oğlum. Önce bir yürüyelim şöyle. Buraya, buraya. Gel, gel. Gel malaklı, gel malaklı. Hah, tombişim. Arkadaşlar bakın karın çizgisi düzdür bu köpeğin. Ki şu an bu köpek atletik formda bir köpek. Yani şişmanlatılmış, e, etle beslenen, sakatatla beslenen, kırk bayırla beslenen, e, ne bileyim çeşitli sakatatlarla beslenen bir köpek olsa bu köpek çok çok daha kilolu olur. Ama burada sadece mama yiyor. E, bizim mamamızı yiyor. Enerji beş bin veriyoruz. Sadece enerji beş bin ve günlük altı yüz elli gramla yaşıyor. Bu köpek ne zamandır benim yanımda? üç aydır benim yanımda. Şu anda e, on dokuz yirmi ay civarında. Bakın son iki kaburgası hareket halindeyken gözüküyor. Yani şöyle elinize attığınızda geliyor. Kışın bir tık daha kilo aldıracağız, o kadar. Şimdi e, karın çizgisi, yani hayvanı çok yedirirseniz burası da doluyor. Dol-, dolmaya, et tutmaya müsait bir kas yapısı var. Sırtına bakıyorsunuz. Sırtı keza aynı şekilde bakın. Derisi kangal gibi gövdeye yapışık değil. Veya boz çoban köpeği gibi gövdeye yapışık değil. Bakın elbisesi, mesela benim üzerimdeki eşortmana bakın. Bu streçtir. Sımsıkı tutup sarıyor beni. Çoban köpeğin elbisesi bunun gibi olmalı. Sarmalı. Ama Malaklı'nın ırk özelliklerinden bir tanesi de deriyi çektiğinizde bu gelmesi lazım. Tabii e, yakın dönemlerde e, artık çok fazla sesi çıkmayan bazı kitleler var. Bu kitleler bu köpekleri kırma, melez, kötü addetmeye çalışıyorlar. Ben o insanların e, milliyetçi duygularını ve ülkemizi sevdiklerini, vatanlarını sevdiklerinden şüpheliyim. Ya konuyu algılayamıyorlar çünkü. Bu topraklarda bu köpeğin olmasının, hani orijinal bir şekilde bir Malaklı'nın bulunmasının hiç kimseye bir zararı yok arkadaşlar. Aksine faydası var. Zenginlik. Yani diyorlar ki bu arkadaşların dediği mantık şu. Türkiye'de sadece makarna var. Kuru fasulye yok. Ayşe Kadın fasulyesi yok. İşte atıyorum falan yok filan yok. Bezelye yok. Patates yok. E, bilmem ne yok diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Burası Anadolu. Ya burada kaç bin yıldır, kaç on bin yıldır insan yaşıyor. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Ve bu kadar çeşitliliğin olduğu bir yerde de çeşitli köpek olması çok normal. Farklı gıda, farklı ekolojik şartlar, farklı dönemsel ve farklı ihtiyaçlar. Gel oğlum. Bu arada işte yok onlar koşamaz. Şunu yap. Hep kötü taraflarını konuşurlar bu köpeklerin kendilerine göre. Arkadaşlar bu köpek tazı değil ki. Tazı kadar koşsun. Veya bu köpeğin bir kangal gibi e, depar atıp gidip kurdu boğması. Zaten bunun böyle bir olayı yok ki. Bu köpeğin kangal kadar koşamayacağını zaten her göz görür. Ancak kendimizi kandırırız. Ama e, bu şu demek değil. Bu köpek ahırı, işte köyün belli bir noktasını, evinizi artık neyse koruyamaz. Olur mu ya? Binlerce yıldır yaptığı iş bu. Bu köpekler bu işi binlerce yıldır yapıyor. Aksaraylılar da bu köpeklere sahip çıktığı, bu hayvanların bulunduğu bölgeler Tuz Gölü Havzası'nın etrafıdır genellikle. Ancak Aksaraylılar bu işe sahip çıktı. Bu ırka sahip çıktı. Aksaray Belediyesi heykelini dikti, üretim tesislerini kurdu. Aksaraylı yetiştiriciler, yani e, eski insanlar, örnek veriyorum Cücükçü Tahir, Tahir emmi, e, Nevzat'ın babası Ali Baba, e, birçok dostumuz. Mesela şu an güncel bu işlerle uğraşan, emek veren, hatta bu köpeği bana veren e, Hikmet kardeşim, Hikmet Dursun. E, Hikmet de harika bir insan.
Bu işlere evet ticaret yaparken e, Nevzat'ın kapısında boz çoban köpeği de oluyor. Bazen kangal da oluyor. Aynısı Hikmet'te de oluyor. Ama doğru köpeğe malaklı demek buradaki etik konudur. Bu köpek malaklıdır arkadaşlar. Doğru örnektir. Şimdi size bir diğer malaklıyı göstereceğim. Daha az sarkık bir malaklı. Hadi bakalım. Bakalım onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Ve diğer köpeğimizin hakkında ne düşünüyorsunuz? Hadi bakalım. Gel. Evet, burada çok yapılı, fizikli, bir yaşında, bakın. Bir yaşında bir erkeğimiz var. Hadi koş bakalım. Gel bakalım, gel gel gel. Gel. Aferin benim danama. Aferin benim danama. Hadi koş, koş. Koş bakalım, koş. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi bu büyük köpeğimizi de şöyle birazcık çekim yapalım. Bahçeye bırakalım, birazcık koşsun. Gel bakalım oğlum. Evet. Önce kapımızı kapattık. Arkadaşlar doğru örnek e, ve doksan santim yükseklikte bir malaklı bu. Soy olarak baktığınızda bu köpekte e, içerisinde düşük oranda bozluk var gibi gözüküyor. Fakat bu köpek Malaklı'da çok rahat ıslah edilebilecek, üretilebilecek doğru bir köpek. Şimdi kameramı birazcık ayarlayacağım şöyle. Daha rahat tutmak için. Evet. Bildiğiniz yavru arkadaşlar bu. Bu arada benim dişiler birbirine acayip gider yapıyor. Bakın şöyle yüzünü çevirse daha rahat göreceksiniz. Evet.
Çok yakışıklı bir köpek arkadaşlar bu köpek ve e, arka bacaklarına da bakabilirsiniz. Ne kadar sağlam. Hani hep arkaları yamuk diye anlatıyorlar bu köpekleri. Hep kötülüyorlar arkadaşlar. Hep kötülüyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu köpekleri gerçek anlamda insanlar tanımaya başladığında, doğru örneklerini tanımaya başladığında kendileri köpek satamayacak korkusu içerisindeler. Ve bu köpekleri hep melezliyorlar. Yani malaklıları bozla melezliyorlar, malaklıyı kangalla melezliyorlar. Bu köpeğin iriliğini kullanmaya çalışıyorlar. Malaklıyı malaklıyla eşleştiren insan sayısı gerçekten az arkadaşlar. Yani karın düzlüğünden, bakın sırt çizgisinden görüyor musunuz? Ve bu köpek daha tam kilosunu almadı. Yani çok fazla da yüklenmiyorum hayvana. Çünkü daha yavru. Ama genel itibariyle baktığınızda ne kadar düzgün fiziği var. İşte seçici, düzgün, e, kayıtlı üretim yaparsanız böyle köpekler üretebilirsiniz arkadaşlar sizler de. Hatta daha iyisini. Aferin benim oğluma. Bakın arkadaşlar, bir boz bir malaklı yan yana. Yani biri dişi biri erkek. Bu arada dişinin zemini biraz daha yüksek, o yüzden erkeğin boyu tam belli olmuyor. Dişi de seksen beş santim falan. Mini'nin kızı ama e, kaslarına bakın hayvanın. Görüyor musunuz kasları? Ne kadar dolu. Arkadaşlar bu arada sosyal medyada bu çektiğim köpekleri ilk defa görüyorsunuz. Hiç kimsenin videosunda daha önce bu köpekler yok. Bunu söyleyeyim. E, yani bunu özel bir artı olarak söylemiyorum. Yani tanınmış köpekler değiller. Bizim yanımızda tanıyacaksınız bu köpekleri. Zaman içerisinde çeşitli şeyler de, e, aksiyonlar da yaptıracağım onlara. İşte atıyorum Malaklılarla şuraya gittik. Malaklılarla bunu yaptık. Benzeri ama tabii biraz e, düşünmem lazım. Sizden de bu konuda fikir istiyorum arkadaşlar. Gel oğlum, gel. Gel. Tank, tank. Bu arada ismi Tank arkadaşlar. Bir tane de George'umuz var. Direkt Baba George'un kuyruk tutanı. Onu da çekeceğim inşallah. Gel, gel, gel. Ve bu arada güneş batıyor. Işığımız azalmadan, manzaramız da çok güzel. Işığımız azalmadan. Aferin Tank. Arkadaşlar bakın, sarkıklık bu köpekte dikkat edin aşırı değil. Gördünüz mü? Az önceki köpek maksimum diyebileceğimizdi. Bu da minimum diyebileceğimiz. Bakın alın stopu, yani kafa iki gözünün arasındaki çıkıntısı, gözlerin birbirine yakınlığı, yuvarlaklığı. Bunlar bu köpeğin özelliği arkadaşlar. Irk özelliği.
Bakın somak nefes alamayacağı kadar kısa değil. Ama gereksiz uzun da değil. Kafatasının büyüklüğünü görüyorsunuz. İşte size Malaklı arkadaşlar. İşte size doğru bir Malaklı. Bu da bakın bir boz. Kafa yapılarının farkına bakın. Gel kızım. Zeytin. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bu gösterdiğim detaylar. Hayvanın özellikle yürüyüşünü göstermeye çalışıyorum. Hem bu kadar büyük hem bu kadar e, hatasıza yakın. Bakın. Hatasız demiyorum, hatasıza yakın bir köpek. Çok güzel. Bu arada e, bu köpeği Ankara'da Mahmut kardeşimden aldım. Buradan da Mahmut kardeşime selam olsun. Annesi de e, şu anda Kemal'de. Annesini de İstanbullu Herkül'e çekeceğiz. Yani Malaklı Herkül'e çekeceğiz. Malaklı üretimlerini e, az az yapmaya gayret ediyoruz arkadaşlar. Aferin benim oğlum. Evet, birazcık da yanımızda çekim yapalım. Gel bakalım. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi size yanımda göstererek anlatmak istiyorum. Gel bakalım oğlum. Aferin. Arkadaşlar bakın, iki kulak arası mesafesi bizim Türkiye'deki bütün köpeklerden fazladır. Şu genişlikten bahsediyorum. Zaten bu köpek boyut olarak, ırk olarak söylüyorum, Malaklı Türkiye'deki en kalın yapılı köpektir. Kilo ortalaması en ağır köpek ırkıdır. Bu şu demek değil. Ee, örnek veriyorum. Diyecek ki şimdi abi senin köpekten büyük mü? Bakın benim köpeklerim ortalamanın üstünde büyüklükte. Yani boz çoban köpeği ortalamasının üstünde bir büyüklüğe sahip olduğu için Malaklı büyüklüğünde veya yüzde doksanından daha büyük olanları da oluyor. Bu başka. Biz ortalamayı konuşuyoruz şu anda. Örnek veriyorum bakın. Kulağını kaldırdığında Malaklı'nın kulaklarının büyüklüğünü görmelisiniz. Alın stopu dediğim yer şurası arkadaşlar. Bakın. Alın stopu dediğim yer burası. Bunun uzunluğu altmışa kırk gibi düşünün. Yani burnu biraz kısadır. Yani e, bu köpek ön çenesi, yani çene tuttuğunda basma gücü olarak çok yüksektir. Onu söyleyeyim. Ve koşma, hani hareket etme, koşma konusuna geldiğiniz zaman az önceki köpeği de gördünüz. Bu köpek de e, çok iyi yürüyüp koşabilen, hareket edebilen bir köpek yani. Şu şey, algıyı kafamızdan silelim. Ya da bir yerde duyarsanız itimat etmeyelim. Malaklı hantal köpektir, koşamaz hiçbir iş. Hayır. Çok iyi koşabilirler. Gerekli olduğunda işini yaparlar. Buna emin olabilirsiniz. Ha, koyunculuk için. Bu köpeğin asli görevi koyunculuk değil. Ama bu köpek de E, şöyle söyleyeyim, koyun köpeklerinden türeyen bir köpek değil. Bu köpeğin altyapısı Mezopotamya'daki ve Hazar Denizi'nin kuzeyindeki dev köpeklerden geliyor arkadaşlar. Onların genetik özelliklerini taşıyor. Evet, e, Türkiye'de bütün köpekler iç içe bir geçmiştir. Herkes işte kangala çekmiştir. Kangalı büyütmek isteyen malaklıya çekmiştir. Atletiklik ve el ayak irileştirmek için boz koyan olmuş olabilir. Bunların hepsi geçmişte olmuş olabilir ama bizi bağlamıyor. Bizi bağlayan bu köpek bir ırk mı değil mi? Evet, Malaklı, Aksaray Malaklısı tescilli bir ırktır arkadaşlar. Türkiye'ye tescil edilmiştir. Tescili de AVKIF, Uluslararası Avrasya Köpek Irkları Federasyonu tarafından Türkiye adına Dünya Köpek Federasyonu'na tescil ettirilmiştir. Çok değerli, kıymetli bir köpektir arkadaşlar. Kıymetini bilelim. Ve bu köpekler milli servet arkadaşlar. Yerli ve milli bir köpek. Sahip çıkalım. Bu hayvanlarla e, yeteri kadar bu hayvanlara emek e, veren arkadaşlarımız var. Onlara da destek olalım. Şimdi şöyle uzunluğuna e, uzunluğunu göstermek istiyorum. Bakın yükseklik ve uzunluk oranına baktığınız zaman yine sallı diyebileceğimiz bir köpek. Bu köpek iki yaşından sonra salını da arttıracaktır. Henüz daha bir yaşında arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, bir yaşında bu köpek. Ve üç yaşında bu köpeğin sarkıklıkları biraz daha artacaktır ama bu minimum arkadaşlar. Yani malaklı dediğimizde tipik kafa yapısı, boyun yapısı. Mesela boynu uzun olur ve yukarı doğru boynunu dikebilir. Videolarda zaten çekimlerde fark etmişsinizdir. Gel bakalım. Gel. Gel. Değerli arkadaşlar, bu iyi bir köpek. Size iyi bir köpekle iyi bir malaklı videosu yapmaya çalıştım. Sorularınız olursa bana yazar gönderirsiniz. Ee, yorum olarak kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı lütfen unutmayın.